Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları Ayt Matematik Soru Bankamızın kampına hoş geldiniz. Bu videoda 116 nolu testin çözümlerini birlikte yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz, abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Video beğenip yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Başlayalım mı? Haydi. Türevsiz olduğu x değerlerin toplamı kaçtır? Şimdi gençler mutlak değerlerde f x eşittir dedim. Evet. Dur, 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 dur. F x eşittir. Şunu bir çarpanlarına ayırdığınız zaman eksi 8'e artı 2 değil mi? Çarp eksi 16 topla eksi 6. Yani bu mutlak değer x eksi 8 çarpı mutlak değer x artı 2. Mutlak değerin içini 0 yapan eğer üssü yoksa mutlak değerin içini 0 yapan yerlerde türev olmaz. Mesela buradaki nerede türev yoktur dendiği zaman mutlak değerin içini 0 yapan, mutlak değerin içini 0 yapan. Yani x eşittir 8 ve x eşittir eksi 2. Benden bunların toplamını istiyor. Cevap 6'dır. Soru bitmiştir. Tamam. X eşittir 2 noktada türevin değerini hesaplayınız diyor. Şimdi bana önce x eşittir 2'de bunu mutlak değerin dışına çıkaracaksınız. Mutlak değerin dışına çıkarken 2 yazınca burası negatif, 2 yazınca burası pozitif. Negatifler dışarı çıkınca eksiyle çarpılır. Bunu eksiyle çarpar mısınız? Hocam eksi x kare artı 9 çarpı. Bu aynen dışarı çıkar. 2x eksi 1. Bitti. Bakın mutlak değerin dışına çıkardım. Şimdi çarpmaya göre türev alır mısınız? En sonunda da 2'yi yazacağım. Çarpmaya göre türev alınırken önce birincinin türevi alınır. Yani eksi 2x. Diğerine el vurma olduğu gibi yaz. Artı ikincinin türevi baştakine el vurma olduğu gibi yaz. Bitti. X yerine ne yazmamı istiyor? 2 yazmamı istiyor. Şurası ne olur? Eksi 4 olur. X yerine 2 yazınca burası ne olur? 3 olur. Şurası 2. X yerine 2 yazınca burası da 5 olur. Çarptım eksi 12 artı 10'dan. Cevap eksi 2'dir. Var mı şıklarda? Cevap Edirne, soru bitmiştir. Tamam. Şimdi mutlak değer fx'i mi istiyorsun? Gençler hemen bulalım. Şimdi mutlak değer fx demek şu x ekseninin alt tarafını kesiyoruz. Yukarıya önce bir katlıyoruz. Önce biz bu mutlak değer x'i bir bulalım. Hocam, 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 hocam şu alt tarafı keseceğim. Hop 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 hop. X ekseninin altındaki kalan yerlerin hepsini kesip x eksenine göre simetriğini alacağız arkadaşlar. Yani yukarı doğru katlayacağız.
Herhalde anladınız nereyi yukarı katlayacağım. X eksenin altındaki kalan kısım. Tamam. Hadi hocam yukarı doğru katlayalım. Hadi katlayalım. Bu hop hop. Dur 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 dur. Şunu da arkadaşlar yukarı doğru katladığınız zaman hop ve hop. Evet. Şu da pardon. Şu aşağıyı yukarı doğru katlayalım. Hop. Hop. Tamam. Katladık değil mi? Evet hocam. Şimdi ucu sivri olan yerlerde türev olmaz dedik. Niçin? Çünkü ucu sivri olan yerlerde arkadaşlar çok teğet çizilir. Sonsuz tane teğet çizilir. Türev dediğin sadece bir tane teğet olur. Mesela şu noktada bir tane teğet çizildiği için bakın bir tane teğet. Ondan dolayı şu noktada türev vardır. Ama ucu sivri yerlerde sonsuz tane teğet çizildiği için türev yoktur. Mesela türev yok, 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 türev yok. Sayın kaç nokta oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 noktada türev yoktur. Cevap Bursa, soru bitmiştir. Tamam. Tüm gerçel sayılarda türevli bir fonksiyon olduğuna göre. Tamam arkadaşlar, bunun türevi nasıl alınırdı? Türevi. Hocam içinin türevi alınır. 4x artı m bölü 2 çarpı, evet bunun aynısı yazılırdı. Buyurun yazdım. Tamam, türevi bu. Şimdi bunu her noktada türev varsa 1, şu kökün içindeki sayı 0 olamaz zaten. Geçin. Negatif de olamaz. Tamam. Kendisi ne diyor? Türevlenebilir. O zaman bunun deltası, yani burada kök olmaması lazım. Çünkü arkadaşlar kök olduğu zaman artı eksi artı sağlayan yerler var, sağlamayan yerler var. Ama kökü yoksa bakın daima pozitif. Tamam. O zaman bunun deltası %100 sıfırdan küçüktür. Bitti. Bunun deltası sıfırdan küçüktür. Biz bunu ikinci dereceden denklemlerde size anlattık. Dedik ki 1 bölü işte bir tane fx verilsin. Dedi ki bu iki noktada tanımsız. O zaman bunun deltası sıfırdan büyüktür. Hocam bir noktada tanımsız. Delta sıfıra eşit. Hocam bu her yerde tanımlı. Delta sıfırdan küçüktür. Yani kök yok. Kök yoksa her yerde tanımlı.
Çünkü kök olduğu zaman paydayı sıfır yapan değerler var. Tamam. Aynı mantık. Ne diyor? Her yerde türev var. O zaman delta sıfırdan küçüktür. Bitti. Delta'nın formülü neydi? B kare yani m kare eksi 4 AC. 2 çarpı 8 a sıfırdan küçük olacak. Şurası 64, m kare 64'ten küçük olacak. M 8 ile eksi 8 arasındadır. Soru bitmiştir. Benden ne istiyorsun sen? M'nin pozitif tam sayı değerler toplamı. Vallahi hocam 1 olur, 2 olur, 3 olur, en fazla 7 olur. Bitmiştir. 1'den 7'ye kadar sayıların toplamı. Hocam 7 çarpı 8 bölü 2'den cevap 28'dir. Var mı şıklarda? Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Tamam. X eşittir 2'de türevi nedir diyor. Şimdi arkadaşlar önce bir bunu mutlak değerin dışına çıkarmak zorundayız. Yani fx eşittir x eksi 1 çarpı şunun çarpanlarını ayırırsak eksi 3'e artı 2 mi? Yani x eksi 3'e x artı 2. Tamam. X yerine 2 yazınca burası pozitif, şurası negatif. O zaman eksiyle çarpılacak. Tamam hocam çarpalım. Yani senin fx'in ne olur? X eksi 1 çarpı 3 eksi x çarpı x artı 2. Bitti. Ya da hiç hocam ben bu yola girmezdim diyen arkadaşlarımız şöyle de yapabilirler. Hocam direkt burada x yerine 2 yazalım mı? X yerine 2 yazdığınız zaman şurası arkadaşlar ne çıkıyor? Negatif çıkıyor. <laughs> Evet bakın 4 eksi 8 eksi 4 kalır. Bakın negatif. Hiç çarpanlar ayırmadan önce x yerine 2 yazdım, negatif oldu. Negatifler eksiyle çarpılır. Yani bu şekilde de yapabilirsiniz. Sorun yok. Yani x eksi 1 zaten mutlak değerli değil ki bu. Bunu da eksiyle çarpalım. Yani eksi x kare artı x artı 6 bitti. Zaten ben de biraz önce eksiyle çarptım ya, çarpacaktım yine bunu elde edecektim. Şimdi bana çarpmaya göre türev alır mısınız? Hemen alırım. Birincinin türevi 1. Diğeri olduğu gibi yazılır. Bakın olduğu gibi yazdım. Artı. Bu sefer ikincinin türevi eksi 2x artı 1 baştaki olduğu gibi yazılır. Soru bitmiştir. Geçmiş olsun. X yerine 2 mi yazmamı istiyor? Buyurun x yerine 2 yazalım. 2 yazdım, 2 yazdım, 2 yazdım, 2 yazdım. Şurası 1 zaten. Şurası eksi 3 mü olur? Evet. Şurası eksi 4, 4 olur. Tamam, 4'ü yazdım. Şu x'in çarpımı da eksi 3 toplamı ne oldu? Hocam 1 oldu. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir.
<coughs> Fx fonksiyonun tanımlı olduğu aralıklarda türevsiz olduğu kaç nokta vardır? 1, 2, 3. 3 noktada türevsizdir. Arkadaşlar türevsizlik demek 1. Süreksiz olacak. Bakın süreksiz. Eksi 1'de süreksiz. 0'da süreksiz. Bir de ucu sivri olan yerlerde türev olmaz. Niçin? Çünkü ucu sivri olan yerlerde sonsuz tane teğet çizilir. Benim bildiğim türev tek teğetten oluşur. Tamam. 1, 2, 3 nokta cevap Ceyhan. Soru bitmiştir. Fonksiyonu gerçek sayılarda türevlenebilir bir fonksiyon olduğuna göre. Dur, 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 dur. A şunun deltası sıfırdan küçüktür. Bitti. Arkadaşlar kesirli ifadelerde soru deseydi ki iki noktada türevsizdir. O zaman delta sıfırdan büyüktür. Hocam bir noktada türevsizdir. Delta sıfıra eşittir. Hocam her yerde türevlidir. Delta sıfırdan küçüktür. Çünkü kök yok. Yani kök yok derken paydayı sıfır yapan değer yok. Yani delta sıfırdan küçükse o zaman her yerde türev var. Bitti. Tamam. Hadi delta sıfırdan küçük olacak b kare yani 16 eksi 4 a'sı 1 c'si de eksi m. A bu sıfırdan küçük olacak. 16'yı karşıya attım. 4m küçüktür eksi 16'dan m küçüktür eksi 4. Ne istiyorsun benden? En büyük tam sayı değeri tabii ki eksi 5'tir. Soru bitmiştir. Türevsiz olduğu noktalar. <laughs> Türevsiz olduğu noktalar 1. Paydayı sıfır yapan. Paydayı sıfır yapan yok. 2. Mutlak değerin içini sıfır yapan. Şu mutlak değerin içini sıfır yapan ne var? X kare eksi 1 sıfırdan x kare 1'den. Hocam x ya 1'dir ya da eksi 1'dir. Soru bitmiştir. Benden bunların toplamını mı istiyorsun? <coughs> Şimdi. F türev x fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Dın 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 dın. Şimdi 2'de sürekli mi? 2 noktasında sürekli mi? X yerine 2 yazalım mı? Ya 2'de türev var mı yok mu? Onu merak ediyorum. X'e 2 yazdım 8. X'e 2 yazdım 8. Bir de 2'ye sağdan türev. Bir de 2'ye soldan türeve bakacağım. Hani eşit çıkıyor mu çıkmıyor mu? Sağdan türev 3x kare yerine 2 yazdım 12. Soldan türev dur, dur, dur yanlış yere yazmışım. Sağdan türev büyüklerdir. <laughs> Şu büyüklerdir. Türevi nedir arkadaşlar? 2x artı 2 yerine 2 yazdım 6. 6. <laughs> Sağdan türev diyorum. Sağdan türev. Ay ay ay. Ah. Soldan türev küçüklerdir. Onda türev arkadaşlar 3x karedir.
Yerine 2 yazdım. 12. Aa, 2'de türev yok. O zaman 2'de türev yoksa bir defa eşlik olayı olmayacak. Eşlik olayı olmayacak. Tamam. Eşlik olayı olmayacak. X 2'den küçükler için 3x kare. 3 2'den küçükler için 3x kare. X 2'den büyükler için de 2x artı 2. Cevap Bursa, soru bitmiştir. Tamam. Bakın 2'yi niye almadığım anlaşıldı mı? Çünkü 2'de türev yok. O zaman türev yoksa <laughs> ben niye eşliğe bakayım ki? Yok ki. Olmayan şeyin nesine bakıyorsunuz? Tamam. Diyor ki yukarıdakilerden türevsiz olduğu en az 2 nokta vardır. Burada bir nokta vardır. Bu geç. Şurada bir nokta var. Çünkü süreksiz iki nokta var. Evet doğru. Bir nokta var, iki nokta var. Evet. Cevap 2 ve 3'tür. Cevap Edirne, soru bitmiştir. Dik koordinat düzleminde fx fonksiyonun grafiği verilmiş. Tamam. Mutlak değer fx. Şimdi mutlak değer fx ne oluyor arkadaşlar? Hemen çizgimizi çizelim. Tamam. Aa. Gençler, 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 gençler. Mutlak değer fx'in anlamı şu. Şunun aynısını çiziyorum. Burası evet şöyle şöyle. Hah, grafiğimiz bu değil mi arkadaşlar? Tabii ki burası dolu. Şurası da boş olduğunu biliyorum. Tamam. Mutlak değer demek şurası 1, şurası 2, şurası eksi 1, şurası da 1. Mutlak değer demek anlamı şudur. Yani birinci öncülden bahsediyorum ha. Şuradan bahsediyorum. Hocam x eksenin altındaki kalan yer silinir. Tamam, biz de sildik. Ah. Ve o x ekseni aynaymış gibi yukarı katlanır. Buyurun yukarıya katlayalım. Buyurun yukarıya katlayalım. Buyurun yukarıya katlayalım. Hocam böyle bir şey oldu. Tınınının kaç noktada türevi yok? Bir noktada türevi yok. O bir noktada iki noktasıdır. Ama diyor x eşittir 1'de süreklidir. Doğru tabii ki. Evet sürekli arkadaşlar bakın. Sürekli oldu. <laughs> Tamam. Ama kaç noktada türev yoktur? Bir noktada türev yoktur. Çünkü kırıldığı yerde grafikte türev olmaz. Yani iki noktasında türev yoktur. Mutlak değer fx için. Ama sürekli mi? Sürekli. Fx'e 2 birim eklenmiş. Yani şu şekli 2 birim yukarı kaydırmışlar. X eşittir 1'de süreklidir. Ne alaka ya? Arkadaşlar sen bu şekli 2 birim yukarı kaydırırsan kardeşim 1'de görmüyor musun? Sürekli değil ki. 1'de sürekli değilse 2 birim yukarı katlaman <laughs> şekli değiştirmiyoruz ki. Sadece şekli aynısını 2 birim yukarı katlıyorsunuz. 1'de süreksizdir yine. Bu yanlış. F'in kare x fonksiyonu x eşittir 1'de türevlidir demiş. Dur, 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 dur.
Şimdi önce bir 1'de sürekli mi? F'in karesi ona bakacaksınız. Bir de sağdan soldan türevlere bakacağız. Eğer gerçekten de doğruysa türevlidir diyeceğim. Şu üçüncü öncül arkadaşlar biz biraz yoracak. Şimdi 1 sürekli mi? Sürekli mi anlamı şuydu. Limit x giderken 1'e sağdan f'in karesi x. Limit x giderken 1'e soldan fx'in karesi ve f'in karesi 1. Üçünün eşit olması lazım. Hocam f1'imiz 1 zaten. Ah. 1'e soldan, 1'e soldan karesi yine 1. 1'e sağdan, 1'e sağdan eksi 1 ama karesi 1. Aa, sağ sol hepsi birbirine eşit oldu. Süper. Sürekli mi? Sürekli kardeşim. Bakın temizleyeyim burayı. Zaten birinci maddenin doğru, ikinci maddenin yanlış olduğunu öğrendim. Şimdi üçüncü maddedeyiz. Dedim ki sürekli mi? Bakın süreklinin anlamı şuydu. Limit x giderken 1'e sağdan. Bakın verilen fx değil, f'in karesi x. Limit x giderken 1'e soldan f kare x. Bir de limit x giderken 1'e kendisine. Niye x'i 1'e götürüyorum ki? Yani f1. <laughs> F1 ama karesi eşittir. Bunların üçü birbirine eşit mi? Hocam 1'e sağdan. Aha, birinin olduğu yere çizgimi çizdim. Sağdan eksi 1. Karesi 1. Soldan 1. F1 1. Hepsi eşit mi? Eşit. Sürekli mi? Evet. Şimdi ikinci maddemiz sağdan ve soldan türevler de eşit olacak kardeşim. Şimdi x giderken 2'ye önce bir sağdan türevi alalım. Hadi alalım. Şu 2 öne düşer. Fx olduğu gibi yazılır. Çarpı f'in türevi x. Tamam 2'ye 2 diyorum ya. Özür 1'e sağdan ya. Çünkü 1'de türevi vardır diyor. 2 nereden geldi? Tamam. X eşittir 1'e sağdan. Ah. Şimdi gençler 1'in sağı f1'imiz bakın 1'de değil ha. 1'in sağı. 1'in sağında nereye gidiyor? Eksi 1'e gidiyor. F'in türevi tanjant alfadır. Hatırlayın bir. Tanjant alfa karşı bölü komşudan yukarı doğru çıktığı için burası da 1'dir. Çarptım eksi 2 oldu. Şimdi x giderken 1'e soldana bakmak istiyorum. Yine türevi aldım. 2 öne düşer. Fx olduğu gibi yazılır. Ah, bunları da yazdım. Şimdi f 1'e soldan. Vallahi hocam birimiz bu. Ah. Bakın. Ah. Birimiz şu.
Soldan. Bizi nereye götürüyor? 1'e. 1'e soldan tanjant alfadır. Hadi tanjant alfasını da bulalım. Şu aradaki açıya 1'in solu için ama 1'in kendisiyle alakamız yok ha. Şu aradaki açıya alfa deyin. Karşı bölü komşudan 1 ama bak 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 grafik aşağı doğru iniyor. Grafik aşağı doğru iniyorsa negatiftir. Yani eksi 1. Çarptım eksi 2 oldu. Vallahi eşit oldu. Bu da eksi 2, bu da eksi 2. Bakın bunun da sonucu eksi 2, bunun da sonucu eksi 2. O zaman türev var ve eksi 2'dir. Türevlidir diyor, doğru söylüyor. Cevap 1-3, soru bitmiştir. Nasıl arkadaşlar? Mantık bu, olay bu. Vallahi süper bir soruydu. Üçüncü öncül daha doğrusu.